Evet, termal macun nasıl değiştirilir? Size onu göstereceğim. İyi dinleyiniz. Termal macun nasıl değiştirilir? Termal macun düzgün bir şekilde değiştirilmesi bilgisayarınızı ısı yönetimini ve genel performansını iyileştirebilir ve bu işlem düzenli bir bakım rutinin önemli bir parçasıdır. Termal macun nasıl değiştirilir? Termal macun işleminizi ısı ısının soğutucuya aktaran önemli bir bileşendir. Ancak bu bileşenin performansı zamanla düşebilir. Eğer işlemciniz ıs, ıs, aşırı ısınıyorsa veya bilgisayarınız beklenmedik bir şekilde kapanıyorsa termal macunuzu değiştirmeniz gerekebilir. Termal macun değişimi özellikle, özellikle yoğun bilgisayar kullanımı doğ-, durumunda düzenli bir bakımı rutininin parçası olmalıdır. Ancak bu işlem gerektiği şekilde yapılmazsa işlemcinize zarar verebilir. Gerekli malzemeler: Termal macun değiştirilmesi için bir birkaç basit birkaç basit araca ihtiyacınız olacaktır. Bunlar yeni termal macun, alkol bazlı bir alkol bazlı bir temizleyici, mikrofiber bir bez ve plastik bir spatula da olabilir. Termal macun çeşitli markalar ve türlerden mevcuttur ve hangi türün seçeneği genellikle bilgisayarımızın performans gereksinimlerine bağlıdır. Alkol bazlı temizleyici eski termal macunu çıkma, çıkarmasına yardımcı olurken mikrofiber bez ve plastik spatula işlem sürecini daha kolay, etkili hale getirir.
Termal macun değiştirme adımları. İlk olarak bilgisayarınızı tamamen kapatmalı ve elektrik bağlantısını kesmelisiniz. Sonra işlemci fanınızı dikkatlice çıkarın. Bu işlem genellikle birkaç vidayı gevşetmeyi ve fan hafifçe yukarı kaldırmayı içerir. Eski termal macunu temizlemek için alkol bazlı temizleyici mikrofiber beze uygulayın ve işlemci yüzeyin, yüzeyine hafifçe sürün. Ardından yeni termal macunu işlemlerini merke-, merkezine bezleyen büyüklüğünde bir miktar uygulayın. Son olarak işlemci fanınızı yerine yerleştirin ve vidaları tekrar sıkın. Termal macun doğru uygulanması. Termal macunun doğru bir şekilde uygulanması işlemcinin ısı yönetimi büyük ölçüde etkiler. Macun fazla sürmek ısıyı düzgün bir şekilde dağıtmayı engelleyebilir. Bu, bu da işlemcinizi aşırı, aşırı ısınmasına yol açabilir. Öte yandan yeterince termal macun uygulamak işlemcinizi ve soğutucu, soğutucunun arasından tam bir temas sağlamaz. Bu da yetersiz soğutma ile sonuçlanabilir. İdeal olarak macun işlemi yüzeyince ince bir kap, katman halinde uygulanmalıdır. Termal macun değişim sıklığı. Termal macun genellikle bir üç yıl arasında bir süre değiştirilme, değiştirilmelidir. Ancak bu süre bilgisayarınızı ne kadar yoğun kullandığından ve işlemcinizi ne kadar ısındığından bağlı olarak değişebilir. Termal macun değişim sıklığı hakkında kesin bir kural yoktur. Bu genellikle kullanıcının kişisel tercihine bağlıdır. Ancak termal macun düzenli olarak değiştirilmesi bilgisayarınızı performansını ve ömrünü uzatabilir. Termal macun nedir? Termal macun nasıl sürülür? Bu tarz sorular özel, özellikle bu işlerde yeni olan kullanıcıları merak ettiren şeylerdir. Bilgisayar bakım yaparken işlemci değiştirirken insanların termal macun uygulaması gerekiyor. Bu iş ilk defa yapan kullanıcıların kafası biraz karışabiliyor. Acaba ne kadar termal macun sürmeliyim? Fazla sür, sürsem ne olur, az sürsem ne olur gibi farklar olması normal.
Bugünkü rehberimizle birlikte bu soru, sorulara yanıt bulacağız. İçindekiler: termal macun nedir? Termal macun nasıl temizlenir? Termal macun nasıl sürülür? Termal macun sürerken nelere dikkat edilmeli? Termal macun nedir? Termal macun aslında çok karışık bir şey değil. Ayrıca tek kullanım alan bilgisayarlar değil. Onu da bilmeniz gerekiyor. Termal macun en basit şekilde işlemci soğutucunuza işlemciniz arasındaki ısı iletme sağlayan yardımcı bir bileşendir. <clears throat> Eğer soğutucuyu direkt olarak işlemciniz üzerine takarsanız arada ciddi boşluklar kalacaktır ve işletim çok iletim çok yavaş düşük olacaktır. Yüksek ihtimal sisteminize çok fazla ısınacaktır ve sisteminiz kapanacaktır. Termal macun yenileme sıklığı ise kullandığınız termal macun kalitesine göre büyük değişiklik göstermektedir. Örneğin ucuz bir macun kullanırsanız ayda bir değiştirme zorunda kalabilirsiniz. Çünkü ömrü biter. Farklı kaliteli macunlar yıllarca kullanabilirsiniz. Bazı markaları bu konuda çok iddialı ürünler yok değil. Ayrıca termal macun seçmesinde size yardımcı ol, ol, olacak olan termal macun kıyaslama yap yazımınıza burada ulaşabilirsiniz. Termal macun nasıl temizlenir? Termal macunu uygulamadan önce sür süreceğiniz bölgedeki termal macunu temizleme, temizlemenizi şart. Aksi takdirde verimliliğe bir hayali düşünecektir. Bunun için aslında alkol bazlı özel sıvılar var. Fakat bunu erişemiyorsanız elinizdeki yoksa konuya bile kurumuş termal macun yumuşamada ise yarayacaktır. Ayrıca eğer ekran kartını ya da bir dizüstü bilgisayarın termal macunu temizleyeceksiniz. Sürülen bölgenin çerçevesindeki ufak bileşenler özellikle dikkat ediniz. Sert bir hamlenizde o parçaların lehimleri kopabilir ve cihazınıza zarar görebilir. Termal macun nasıl sürülür? Termal macun nasıl sürülür konusunda biraz ucu açık bir durumlar arasında. Çünkü masaüstü bilgisayar ile dizüstü bilgisayar uygulayacağımız macun miktarı tabii ki bir bir olmayacaktır. Çünkü yüzeyler çok farklı, fakat masaüstü bir işlemciye uygula, uygulayacaksınız.
Bir nohut büyüklüğünde macun yeterli olacağını söyleyebilirsiniz. Tabi bunun macun genel durumunda daha çok etkileyecektir. Laptop işlemlerinden ise uygulama yapacağınız alan daha ufak olduğu için biraz daha az macun sürmeniz gerekiyor. Fakat bu konuda önemli bir nokta var. Termal macun bu aparatla, aparatla yapabilirsiniz. Bu biraz uğraştırıcı bir yöntem ama en garantisi budur. Evet. İkinci videoda görüşürüz. İkinci videonun ikinci videoda görüşürüz. Bye bye.
Evet, kulaklık nedir, ne işe yarar? Size onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Kulaklık nedir, ne işe yarar? <clears throat> Günümüzde herkesin ihtiyacı olan kulaklık en temel tanıma bacak olursak eğer iki küçük hoparlörün kullanıcısı kullandığına yakın bir mesafede durak ses vermeyi sağlayan bir araçtır. Ayrıca kullanımı amacına gelecek olursak eğer kullanılan, kullanan kişi haricinde etrafa olan diğer insanları rahatsız etmemek adına izole yapısı bulunan bir ses dinleme aracıdır. Günümüzün, hatta çağımızın belki de en büyük icatlardan biri olan kulaklık artık herkeste mutlaka vardır. Vardır. Bütçeye göre ses kalitesi iyileştikçe fiyatlar yükselebilir. Tarihine kısa bir göz atarak atacak olursak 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 eğer öncelikle askeri ekipmanlar arasında fazla kullanılmakta olan araçlardır. Savaş esnasında çok pratik ve yardımcı olması sebebiyle günümüzün gerek sektörel gerek günlük kullanım için vazgeçilmesi bir aygıt haline gelmiştir. Kafalarda yer alan belki de en büyük soru işareti kulaklığı kim ve ne zamanda buldu sorusu olabilir.
Her teknoloji ürün gibi kulaklığın buluşu da askeri teknolojilere dayanmaktadır. İlk olarak bin dokuz yüz on yılında Nathaniel Baldwin isimli mucit Amerika askeri teknolojileri için hazırladı, hazırlandı. Çünkü Amerikan ordusu telgraf seslerini dinleyerek karşı taraf hamlelerine karşı kendi hamlelerini geliştir, geliştirmek istiyordu. Sesin kulak kulaklıklarından din, dinlenebilmesi için ilk, ilk raportabi hazırlayan Baldwin'in icadı oldukça başarılı bulundu ve bunun üzerine Amerika ordusu Bol, Baldwin'den daha çok kulaklık istedi, ancak Baldwin sadece on kulaklık yapabileceğini söyledi çünkü kulaklıkları evinin mutfağı üretiyordu. İlk olarak telgraf dinlemek amacıyla geliştirilen kulaklık ar- aradan geçen yüzyılın sonunda hayatımızı artık olmazsa olmaz bir konu haline geldi. Teknolojinin ilerlemesi sayesinde günümüzde kablolu kulaklıklardan ziyade Bluetooth kulaklıklar geliştirerek sesi kablosuz olarak duymak başladı. yedi yüz U C Bluetooth kulaklık Silver. Son olarak günümüzde kulaklık, kulak, kulak üstü ve kulak içi olarak iki çeşit kulaklık bulunmaktadır. Bu çeşit, bu kulaklık çeşitlerini kendi iç, içlerinde kablolu ve kablosuz olarak ikiye bölün, bölünürler. Kulak üstü kulaklık, kulak içi kulaklıklara göre sürücüleri daha büyük olduğu için gelen sesi daha kaliteli duymanı sağlar. Bluetooth kulaklık avantajı nelerdir? Bluetooth kulaklık kullanıcının cep telefonu, müzik çalarına, bilgisayarın ve müzik setine bağlanan stereo kulaklıklardır. Bluetooth, Bluetooth kulaklıklar sürücülerine ses alma ve gönderme yöntemini dışarıda kablolu kulaklıklardan hiçbir farkı yoktur. Bluetooth kulaklıkların temel amacı elektrik enerjisi, yani ses sinyallerini ses dalgalarına dönüştüren bir dönüştürücü görevi görmektedir. Bu hem bu hem kablolu hem de kablosuz kulaklıklar için geçerlidir.
Sürücülerden bir analog ses sinyali geçtiğinde ve sürücüleri diyaframlarından ortalı bir harekete neden olması şeklinde çalışmaktadır. Diyaframın hareketli hareket ses sinyalini A C voltasını şeklinin taklit eden ses dalgaları üretmek için havayı hareket ettirir. Bu kulaklık diyaframı hareket kulaklıklardan ne, ne tür bir sürücü bulunursa bulunsun gereklidir. Bundan birlikte en yaygın olan dinamik tipte olan kulaklık modellerdir. Bu kulaklıklar cihazla erişmeye geçtiğinde bir ağ kurulur. Bu da ses iletimini sağlar. Genellikle kulak kap kapsülleri sayesinde gürültüyü filtreler. Bunun yanı sıra aktif gürültü engelleme ya yani A N C teknoloji sayesinde siz karşılıklı kişiye tamamen konuşmaya odaklar. Aktif gürültü engelleme teknolojisi açısından dönüştürüldüğü EPOS Apet Bluetooth kulaklıklar hareket halinde dışarıda kullanabileceği gibi ofis içerisinde de kullanılabilir bir yapıya sahiptir. Dolayısıyla çağrılar karşılayabileceğiniz ya da toplantıya katılabileceğiniz bir çağrı merkez kulaklığı görevi görmesinin yanında multimedya kulaklığı olarak kullanılabilir. Bluetooth teknolojisine sahip kulaklıklar açısından dönüştüğünde önemli olan bir diğer detay ise kulaklığın diğer cihazlarla olan eşleştirme süreçleridir. Özellikle kulaklık seçimi yaparken dikkat edilmesi gereken arasında bulunan ko- kolay el eşleştirme özelliği Bluetooth kulaklıkların eşleştirme sorunu problemlerinin önüne geçmektedir. Hızlı eşleştirmeli kulaklık aldığımız takdirde sesin karşı tarafa aktarım sorunu olmayacak. Karşı taraf ile aranızdaki iletişimsizlik ortadan kalkacaktır. Bu açıdan değer, değerlendirdiğinden EPOS kulaklık modellerinden bulunan EPOS Voice Clarity özelliği sizlere konforlu bir çağrı sunmaktadır. İkinci videoda görüşürüz.